Kıymetli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler ekibi olarak sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda on dokuz yaşındaki genç girişimci Ömer Faruk Bey var. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık geldiniz.
Teşekkür ederiz bizler de size. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Teşekkür ederiz. Buradaki faaliyetlerimizden bahsedeceğiz tabii ki ama öncesinde Ömer Faruk Bey kimdir? Sizi tanıyalım mı?
Ben on dokuz yaşındayım.
Hı hı.
Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde iş mimarlık okuyorum ama bu iş için onu dondurdum. Açık öğretimden de işletme fakültesine devam ediyorum.
Şimdi burada çeşit çeşit ürünlerimiz mevcut tabii ki. Birazcık aslında seyircilerimize de ipucu olacaktır. Buradaki faaliyetlerimiz nelerdir? Konuşalım mı?
Biz burada çiftçimizden aldığımız yaş ürünü belli işlemlerden geçirdikten sonra fırınlayıp sabah da ambalajlamasını yaptıktan sonra pazara sunacağız.
Hı hı. Hı hı.
Toptan çalışacağız genel olarak ve ihraç etmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani bütün sezonluk olarak çalışacağız. Bütün yaş meyve, sebze, ne kadar ürün aklınıza gelirse çilek, portakal, kayısı, yaban mersini, altın çilek, normal çilek hepsini yapacağız yani burada.
Hı hı. Hı hı. Peki bu fikir aklınıza nasıl geldi?
Yani şimdi yenilenen dünya düzeninde sağlıklı gıdaya olan talep arttı. Vegan insan sayısı arttı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim de o yüzden bu sektöre karşı talebin çok olması bizi bu sektörde bir iş yapmaya yönlendirdi yani.
Hı hı.
Biz de böyle bir yatırım yapma kararı aldık.
Hı hı. Veganlıktan bahsettiniz aslında. O benim birazcık ilgimi çekti. Eee, nasıl geldi bu fikir aklınıza? Neden veganlara yönelik? Biraz daha böyle sebze içerikli, meyve içerikli. Çünkü, eee, ürünlerin kalitesi önemli ve yapmış olduğunuz şey bir süreç gerektiriyor. Bunun yanı sıra ulaşım da sağlamanız gerekiyor. Aslında oldukça meşakkatli bir yoldan bahsediyoruz.
Yani bizim şehrimiz hem ham maddeye yakınlık olarak, yani Antalya, Burdur, Isparta, yani bu çevrede ham maddeye yakınlık konusunda bir problem yok.
Hı hı.
Hem de ulaşım açısından limanlara yakınlığımız var.
Hı hı.
Yani marketlere çalışacağımız için bölgelere yakınlığımız var. Bu yüzden çok zor olacağını düşünmüyorum yani.
Hı hı. Peki süreçten birazcık bahsedelim mi? Eee, anlaşmış olduğumuz çiftçiden dağıtımcısına kadar.
Şimdi, e, bizim hafta sonu pazar günleri ürünümüz gelecek. Haftalık yedi tonla on dört ton arasında işleme kapasitemiz var bizim tesisimizin. Daha sonra ürün ilk başta girecek. Çürük, işte farklı durumlarda olan ürünler ayrıldıktan sonra bir meyve küvetine girecek, yıkama küvetine. Ürün yıkandıktan sonra dilimleme tezgahlarına geçecek. Orada dilimlendikten sonra zaten fırına sürülecek. Fırında bir on on iki saat kurutma süreci oluyor. Ertesi sabah da ambalajlamayla başlayacak aynı işlemler yani. İşlemler böyle.
Peki üretimci olan, eee, çiftçilerimizin kalitesini nereye, neye göre belirliyorsunuz? Yani buradaki ürünlerin ham maddesi evet doğal ürünler ama, eee, biliyorsunuz ki piyasada farklı kalitede ürünler mevcut.
Yani biz bütün ürünlerimizi birinci kalite kullanmaya çalışıyoruz. Yani en güzelini seçmeye çalışıyoruz. Hani Zararlı olmayan, çürüğü olmayan, yani mesela bir ton ürün alıyorsak hepsinin kullanılabilecek şekilde olmasına dikkat ediyoruz. Ve zaten, e, biz bu ürünün çubuğuna kadar kullanmayı düşünüyoruz. Ar Ge'ye yatırımlarımız çok fazla yani. Hepsini değerlendirmeyi düşünüyoruz ürünün.
Peki biz ürünlerimizi sadece yurt içine mi pazarlıyoruz?
Hayır. Hem yurt içi hem yurt dışı çalışıyoruz. Biz şu an numunelerimizi hazırladık ve hem yurt içindeki hem yurt dışındaki belli başlı firmalarımıza gönderdik. Yurt dışında Almanya ve İngiltere'ye çalışma planımız var. Yurt içinde de toptan vermeyi düşünüyoruz.
Siz on dokuz yaşında genç bir girişimci olarak bundan sonra neleri hedefliyorsunuz? Bundan sonra planınız nedir? Pazarlama ve gıda sektöründe.
Yani bundan sonraki hedeflerim, öncelikle burası beş yüz metrekare bir alan üzerine kurulmuş bir tesis. Fabrikasyona geçmeyi ve daha çok istihdam sağlayabilmeyi, istihdamı da kadınlarımıza ve kendim gibi genç insanlara sağlayabilmeyi hedefliyorum. Ve bugüne kadar hiç bulunmamış bir ürünü bularak, patentini de alarak hem yurt içi hem yurt dışı pazarında ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
İstihdam demişken burada kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Birimlerimiz nelerdir?
Burada Ar-Ge birimimiz var ve normal üretimde çalışacak personelimiz var. Ar-Ge birimimizde şu an dört kişi çalışıyor. Üretim personelimiz dört kişi. dört, dördü de kadın, Ar-Ge birimimizde üç de kadın.
Hı hı.
Yani burada kadın istihdamına biz çok önem verdik.
Hı hı. Peki kadın istihdamına önem vermekteki asıl nedeniniz nelerdir?
Kadınların kendi ayakları üstünde durabilmesi, kendi özgüvenlerini kazanmaları ve hem el becerileri daha gelişik olduğu için bize daha fayda sağlayacaklarını düşündük.
Numunelerden bahsetmişken, e, ilgilenen izleyicilerimizin taleplerine göre, e, onlara da numune gönderebilir misiniz sizlere ulaşsalar?
Tabii ki bize ulaşan herkese biz numune göndereceğiz. Talep gelen her yere de ürünlerimizi yetiştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Yetiştirmek demişken iletişim kanallarımızdan bahsedelim mi?
Bizim şu anda halihazırda Instagram sayfamız var. Oradan iletişime geçebilirler ve çok yakında da internet üzerinden satışlarımıza başlayacağız.
Instagram hesabımızın ismi nedir? Nasıl ulaşabiliriz size?
Hesabımızın ismi Ural Grup on beş.
Teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz ve bize aktardıklarınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Efendim Ömer Faruk Bey ile birlikteydik. Kendisinden çok kıymetli bilgiler edindik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça